Muhterem kardeşlerim, ölüm bir yok oluş değil, gelmiş olduğumuz yere yeniden dönüş, yeniden bir hayat buluştur. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki, insanlar dünya hayatında uykudadırlar. Ancak öldükleri zaman yeniden dirilirler. Dolayısıyla ölüm insan için yeniden hayat buluş, yeniden diriliştir. Mümin için cennette yeniden var oluştur. Kafir, münafık ve müşrik için de cehennem azabına tabi tutulmak için yeniden var oluştur. Değerli kardeşlerim, insan oğlunun hayatiyetinde üç aşama vardır. Birinci aşamada ana rahminde ruh ve beden birlikte buluşur, bir hayata dönüşen bir yaşam biçimi başlar. Ana rahmindeki dokuz aylık bir dönemden sonra insan dünyaya doğar. Dünya hayatının ızdırabı, mutluluğu, acısı, çilesi ve sefahatı ve sefaleti onunla bütünleşir. Allah Azze ve Celle mutluluğu bazen amel bakımından insanlara sunar, bazen de imtihan için insanlara bahşeder. Yani falancı insan dünyada çok mutlu, acaba güzel amellerinden dolayı mı diyemeyiz. Falancı adam inkarından dolayı mı ızdırap çekiyor diyemeyiz. Peygamberlerin hepsini Rabbimiz büyük sıkıntılarla imtihan etmiştir. Eğer bir insanın çekmiş olduğu sıkıntısını onun amel noksanlığına bağlarsak, o zaman Eyüp Aleyhisselam'ın hastalıklarla boğuşmasını, hastalıklarından dolayı Allah'a hamd etmesi, etmeyi bırakmamasını yok saymış oluruz. Allah'tan gelen her musibeti mümin hamd ile karşılar, şükr ile karşılar, Allah'a isyan etmeden tedavisini arar ve Allah'tan gelen her hakka razı olur. Allah'a iman etmeyen insansa dünya hayatında ızdırap halindedir. En büyük ızdırabı insanın nedir? Bakınız kardeşlerim. Psikolojik, e, psikolojik hayatta, yani insan hayatının psikolojik ve ruhsal değerlerinde sıkıntı yaşamasıdır. Öyle insanlar vardır ki çok servete sahiptir. Çok malları, mülkleri vardır ama onun psikolojik ve depresyonist hayatı onu yıkmaktadır. Onu alıp ızdıraba götürmektedir.
Dolayısıyla bir insanın dünya hayatındaki mutluluğu ameli muktezasınca değildir. Bir insanın ızdırabı da ameli muktezasınca değildir. Ancak insan dünya hayatına heris ve hasis olursa, dünya hayatında benlik duygularına ve egoist değerlere kapılmışsa o insan sıkıntıdan arınamaz, psikolojik ve depresyonist hastalıklardan kurtaramaz. İnsan ruhu beden ile buluşup dünya hayatına geldikten sonra ne ile muhatap olur? İlahi vahyin ta kendisiyle muhatap olur. Yani Allah Azze ve Celle'nin tedip ve terbiyesiyle muhatap olur. Allah Azze ve Celle'nin varlığını tanımak veya tanımamakla muhatap olur. Kardeşlerim, ateist ve deist dediğimiz insanlarda vicdani sorumsuzluk vardır. Yani vicdanlarında bir sorumluluk duygusu yoktur. Ancak akıllarında ve duygularında ne vardır? Psikolojik ve depresyonist bir hayat vardır. Düşünebiliyor musunuz? Bir mümin ne, nasıl düşünür? Ben mümin olarak yaşadım, mümin olarak öleceğim ve Allah Azze ve Celle beni mümin olarak haşredecek. Zaten Peygamber Efendimiz buyurmuyor mu? Bir insan hangi hal üzere yaşadı ise o hal üzere ölür. Yani iman ehli olarak yaşadı ise iman ehli olarak, mümin olarak ölür. Hangi hal üzere öldü ise mahkeme-i kübrada, ah ahiret gününde o hal üzere dirilir ve haşrolur. Bunun için mümin der ki ben dünya hayatında imanı tanımla beraber yaşadım. Gönül dünyamdaki iman ışığı beni mutlu etti, huzurlu etti, Allah'a kul olarak yaşadım. Dolayısıyla Allah'a kul olma bilinci ile vefat edeceğim ve Allah'a kul olma bilinciyle de mahşer yerinde Allah'ın huzuruna çıkacağım. Bir ateiste, deiste, Allah'a iman etmeyen, herhangi bir varlığa iman etmeden yaşayan insanda ne vardır? Psikolojik bir, bir sirkülasyon vardır. Yani aklında, ruhunda ve duygularında bir keşmekeşlik, bir karanlık hal vardır. Bir boğucu hayat içindedir. Onun yüzü gülebilir.
Ancak kalbinde ürperti vardır. Onun baktığı zaman konuşabilir fakat duyguları karma karışıktır. Çünkü bir insan Allah'a iman ederse mutlu insandır. Öldükten sonra dirilmeye iman insana bir cazibe getirir. Ben dünyada mümin yaşıyorum. Allah beni e, öldürecek. Küllü nefsin, küllü nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turcaun. Elbette ki her nefis ölümü tadacaktır. Sonra dönüş bizedir buyuruyor Rabbimiz. Ben Allah'a döneceğim. Rabbimin huzurunda imanım ve amellerim beni hesap günü yüzü ak olarak çıkaracak huzura ve cennete gideceğim. Bu düşünce müminin ruhunun güzelleşmesi için yeter. Bu düşünce müminin aklının ve duygularının bulanıklıktan arınması için yeter. Ateist ve deist olan bir insansa karanlık bir dünyada yaşar. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir insan nasıl düşünüyor? Ben dünya hayatına tesadüfen geldim, yaşayacağım ve yok olacağım. Yok oluştan sonra tekrar bir hayat yoktur. Yani bir insanın e, öldükten sonra çürüyüp un ufak olmasını ve ondan sonra da hiçbir hayatta kendini bulamamasını düşünebiliyor musunuz? Ne kadar karanlık bir düşüncedir. Ne kadar sığ, basit bir düşüncedir. Öyleyse mümin ahiret yurdunda üçüncü bir hayata doğar ki o hayat kalıcı, devamlı, ya amelin muktezasınca cennet hayatı ya veyahut da yine amellerin, kötü amellerinin muktezasınca cehennem hayatı yaşayacak. Kardeşlerim, müşriklerin en iğrenç düşüncelerinden birisi de neydi? Ahiret gününe iman etmemekti. Peygamber Efendimiz ahiret gününden bahsederken insanlar e, yeniden dirildiği zaman mahkeme-i kübrada hesap vereceklerinden bahsederken bütün müşrikler ayaklandılar. Sen ne diyorsun ey Muhammed? Bu dünyadan başka bir dünya mı var? Ve hatta Peygamber Efendimiz'e Mekke döneminde çürümüş kemikleri gösterip ufalayarak bunlar yeniden nasıl dirilebilir diye misal darbediyorlardı. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ey Muhammed, sana misal darbedenlere de ki Sana misal darbedenlere de ki Allah o kemiklerin sahibi olan varlığı hiç yoktan yarattı. Yoktan yaratmaya muktedir olan bir Allah'a o çürümüş kemikleri yeniden diriltmek niçin zor gelsin ki? Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle inkar sahibi müşriklere aklı selimle misal vererek onların akıllarını durdurmuştur. Onun için Kur'an'ın en büyük özelliği İslam dini ve Kur'an akla hitap eder, akli değerlerin önünü açar veyahut da karanlık düşünen akılların e, hayatiyetini, düşüncelerini durdurur, domura uğratır. El Fatiha.